Merhabalar, ben İsra Turizm'den Merve. Mehmet Çoban'la birlikte yaptığımız Umre Hediyesi kampanyamızda kazanan yolcularımızı şimdi arayacağız. Duygu ve düşüncelerini sizinle birlikte biz de öğreneceğiz. Alo merhaba, Hatice Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, benim.
Sizi İsra Turizm'den arıyorum. Mehmet Çoban'la gerçekleştirdiğimiz Umre Hediyesini kazananlardan biri oldunuz. Hayırlı olsun. Ee, ne hissediyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Ya vallahi çok mutluyum. Kazanacağımı da biliyordum, hissediyordum. Yani birkaç kez rüyamda da görmüştüm.
Hı hı.
Bunun bir davet olduğunu biliyordum.
Hı hı.
Yani şu an çok mutluyum.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim tekrar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Alo, merhaba Kamile Hanım.
Merhaba.
Sizi İsra Turizm'den arıyorum.
Evet, numaramız var.
Mehmet Çoban'la gerçekleştirdiğimiz Umre Hediyesini kazananlardan biri oldunuz. Hayırlı olsun.
Allah'ım sana şükür. Sağ olun.
Ne hissediyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Bakıldan çıkıldan beri ağlıyorum. Ne istedim Rabbim inşallah nasip edersin diye. İnşallah.
Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.